Rüya Gibi aslında ne anlatıyor? Bazı diziler izlenir ve biter, bazıları ise bittikten sonra başlar. Rüya Gibi tam olarak bu ikinci gruba ait. İlk bakışta romantik, duygusal ve hatta masalsı bir hikaye gibi görünür. Ama dikkatle bakıldığında bu dizi izleyiciye aşkı değil, gerçeklikten kaçma ihtiyacını anlatır ve bunu yaparken çok rahatsız edici bir soruyu ortaya koyar. İnsan mutlu olmak için gerçeği ne kadar çarpıtabilir? Dizinin dünyası baştan sona bir belirsizlik hissi üzerine kuruludur. Karakterler sanki sürekli bir sisin içindedir. Net kararlar yoktur, kesin doğrular yoktur. Her şey biraz eksik, biraz yarımdır. İşte bu yüzden dizinin adı Rüya Gibidir. Çünkü rüyalar gibi güzel hissettirir ama asla tam değildir. Uyandığında ise geriye sadece huzursuzluk kalır. Ana karakterler üzerinden baktığımızda hepsinin ortak noktası aynıdır. Gerçek hayatlarından memnun değillerdir. Kimisi geçmişte yaptığı bir hatayı unutmak ister, kimisi kaybettiği birini geri getirme hayali kurar, kimisi de hiç sahip olamadığı bir hayatın yasını tutar. Dizi burada aşkı bir kurtuluş olarak sunmaz. Aksine aşkı kaçışın en tehlikeli hali olarak gösterir. İlişkiler rüya gibidir çünkü gerçek değildir. Karakterler birbirlerini değil, birbirlerinde görmek istedikleri hayali severler. Bu yüzden dizide yaşanan aşklar çok yoğundur ama bir o kadar da kırılgandır. Çünkü gerçek ilk darbeyi vurduğunda her şey çöker. Rüya Gibi'nin en güçlü taraflarından biri zaman algısıyla oynamasıdır. Geçmiş, şimdi ve hayal sürekli iç içe geçer. Bazı sahnelerde izleyici bile neyin gerçek, neyin karakterlerin zihninin ürünü olduğunu ayırt edemez. Bu bilinçli bir tercihtir. Dizi, izleyiciyi karakterlerle aynı kafa karışıklığının içine sokar. Çünkü anlatılmak istenen şey şudur. Gerçekten kaçan insan önce zaman algısını kaybeder. Spoiler kısmına geldiğimizde dizinin kırılma noktası karakterlerin yüzleşmeye zorlandığı anlardır. Saklanan sırlar açığa çıktıkça kurulan rüya dünyası çatlamaya başlar. Ama ilginç olan şudur, karakterler gerçeği öğrendiklerinde rahatlamaz. Aksine daha da dağılırlar. Çünkü gerçek her zaman iyileştirici değildir. Bazen sadece uyanmaktır ve uyanmak acıtır. Dizide özellikle altı çizilen bir tema vardır. Kabullenememe. Karakterler kaybı, hatayı, yalnızlığı kabullenemez. Bunun yerine hayal kurmayı seçerler. Ama hayallerin bir bedeli vardır. Bu bedel zamanla kimlik kaybına dönüşür. Kim olduklarını değil, kim olmak istediklerini yaşamaya başlarlar. Ve bu noktada dizi şunu söyler. Sürekli hayal kuran insan bir gün gerçeği tanıyamaz. Finale doğru Rüya Gibi romantik havasını tamamen kaybeder. Hikaye sertleşir, diyaloglar azalır, bakışlar daha çok şey anlatır. Çünkü artık söylenecek söz kalmamıştır. Rüya bitmiştir. Karakterlerin her biri kendi gerçekle yüz yüze kalır. Kimi bunu kabul eder, kimi kaçmaya devam eder. Ama izleyici çok net bir mesaj alır. Herkes uyanır ama herkes iyileşmez. Dizinin final mesajı umutlu değildir ama gerçektir. Aşk her şeyi kurtarmaz. Hayaller bazen iyileştirmez, sadece oyalar. Ve insan gerçek hayatıyla yüzleşmeden mutlu olamaz. Rüya Gibi izleyiciyi rahatlatmak için değil, sarsmak için yapılmış bir dizidir.
Dizi bittiğinde geriye şu soru kalır. Biz de hayatımızda neleri rüya gibi diyerek görmezden geliyoruz? Hangi gerçeklerden kaçmak için hayallere tutunuyoruz? Rüya Gibi tam olarak bunu anlatır. Gerçekten kaçışın ne kadar güzel ama ne kadar tehlikeli olduğunu. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.